Sabahki uçuşunda KAAN 10.000 fit ve 230 knot hıza ulaşmayı başardı. Yılbaşından beri iki kez milletimizin göğsünü kabartan TUSAŞ'ı ve Savunma Sanayi Başkanlığımızı tebrik ediyorum.
Suudi Arabistan'ın, Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı KAAN'la ilgilendiği iddiaları, dost ülke Libya basını tarafından da mercek altına alındı. İngilizce yayın yapan önde gelen medya kuruluşu Libyan Express, Suudi Arabistan neden Türk KAAN savaşçılarına ilgi duyuyor başlığıyla bir haber yayınladı. Haberde, iddialarını görüşmelere yakın ve ismi gizli tutulan 3 kaynağa dayandıran gazete, Suudi Arabistan'ın savunma tedarik stratejisinde önemli bir değişim olabileceğine dikkat çekti. Libya basınında yer alan bilgilere göre, ismi açıklanmayan bu üç kaynak, Suudi yetkililerle Türk savunma sanayi temsilcileri arasında KAAN konusunda ön görüşmelerin yapıldığını ifade etti. Haberde, uçak sayısının henüz bağımsız olarak doğrulanamadığı, ancak iki kaynağının potansiyel olarak 100 uçaklık bir siparişten bahsettiği belirtildi. Bu rakamın büyük olması, Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki savunma işbirliğinin ciddi boyutlara ulaşabileceğini gösteriyor. Haberde, Suudi Arabistan'ın 2017 yılından bu yana Amerikan F-35 savaş uçaklarına ilgi duyduğunu, ancak çeşitli engellerle karşılaştığı aktarıldı. Özellikle Orta Doğu'daki askeri denge ve Washington'un İsrail'in üstünlüğünü koruma politikası, Suudilerin F-35 alımını zorlaştırdı. Bu durumun, Riyad yönetimini Türkiye'nin KAAN projesine yönlendirdiği değerlendiriliyor. Libya basınındaki haberde, Körfez merkezli kıdemli bir savunma analisti olduğu belirtilen ve ismi gizli tutulan bir kaynağa da yer verildi. Bu kaynağa göre, Suudi Arabistan savunma ortaklıklarını çeşitlendirme amacında ve bu hem pratik ihtiyaçları hem de bölgedeki stratejik değişimleri yansıtan bir süreç. Bu bağlamda, Türkiye gibi yeni bir tedarikçi ve ortakla çalışmak, Suudi Arabistan'ın dış politika ve savunma stratejilerini yeniden şekillendirmesinin bir parçası olarak öne çıkıyor. Dost ülke Libya'da, Suudilerin KAAN'a olan ilgisinin manşetlere